Mehmet Ali Bey, bugün ilk kez bir belge gördük. 4 Temmuz'da UEFA'nın size gönderdiği bir belgede Fenerbahçe ve Trabzonspor iki takımdan bahsediyor.
Evet.
Ama 23 Temmuz'da UEFA'nın yine size gönderdiği bir mektupta sadece Fenerbahçe'den bahsediliyor. Burada kritik nokta Cornu'nun ziyareti. Yani orada sadece Fenerbahçe ile ilgili bilgiler verilmiş gibi bir izlenime kapılıyoruz. Yani
Hayır, öyle düşünmeyin, şöyle düşünün isterseniz. Tutuklananlar Fenerbahçe yöneticileriydi. Trabzon'dan tutuklu kimse yoktu.
ama şöyle, Trabzonspor Başkanı Sadri Şener de yurt dışına çıkış yasağı konulmuştu ve uzun süre gözaltında kalmıştı.
Belki onu dikkate almış olabilirler mi bilmiyorum. Evet.
Yani o da yasak,
Ama o tarihte sanırım şeyde değillerdi. Yani tutuklu değillerdi.
hayır, yasaklı, tutuklu değillerdi ama yasaklılardı.
Evet.
Yurt dışına çıkış yasakları vardı.
Evet.
O gece kaldırıldı hatta yasağı.
Hı hı.
Yani sadece Fenerbahçe ile ilgili bilgi verilmiş olma durum var mı? Sizin bilginiz dışında da olabilir bu.
Şimdi bakın onu da söyleyeyim. Pierre Cornu geldiği zaman savcılarla gerek soruşturma savcısı gerekse başsavcı vekiliyle birlikte görüşme yaptık. O görüşmede ben de vardım. Zaten orada konuşulanların hepsi tercüman aracılığıyla yapıldı. Dolayısıyla biliyorum orada herhangi bir şey yok. Daha sonra biz akşam bir araya geldik. Aslında orada bir arkadaşımız daha vardı. Ya onu hiç kimse bahsetmiyor. Yani Yunus Egemenoğlu da o toplantıda vardı. O toplantının konuşma dili Fransızcaydı. Şimdi herkes Lütfü Arıboğan falan diyor. Lütfü Arıboğan Fransızca bilmiyor. <laughs> Ya bakın arkadaşlar, dar açıdan bakmayalım. Ne olur geniş açıdan bakalım. Ben zaten söyledim. Trabzonspor alınınca ilk tepkiyi ben gösterdim. Ya neden bize sormuyorsunuz dedim. Bu da bu soruşturma kapsamı içerisinde.
Sizin bilginiz dahili dışında olabilir mi peki böyle bir şey? Yani sizin...
Bilemem ya, ben nereden bileyim? Öyle bir şey varsa ben nereden bilebilirim?
Peki bir soru daha sorabilir miyim müsaadenizle?
Evet.
Sayın Başkan.
Sıfır toleranstan bahsettiniz. Bugün Steaua Bükreş'in maçı var. 2 milyon euro nakit şike parası verirken yakalandı.
Şimdi benim dönemimle ilgili sorarsan Ahmet iyi olur çünkü bilmiyorum.
Hayır.
Ya ben şimdi şöyle o konuyu incelemedim.
Evet.
İncelemediğim bir konuda bana soru sorarsan yanlış bilgi verebilirim.
Hayır, sizin döneminizle ilgili soracağım. Başka bir şeye bağlayacağım.
Evet.
Yani acaba o dönem hani Türkiye içinden giden UEFA'ya bilgiler hani kendi kulüplerimizi biraz karalar düzeyde miydi? Acaba böyle miydi?
Tabii kesin, kesin doğru. Bakın, bakın çok açık ve samimiyetle söyleyeceğim.
Bu muydu gerekçesi?
Sürecin başında çok ciddi Türkiye'den UEFA'ya mailler, fakslar vesaire filan gitti. Hatta ben Platini ile Viyana'da buluştum. Platini bana şunu söyledi. Dedi ki bana 45 bin, Infantino'ya 70 bin şikayet geldi dedi. Ve şikayetlerin ana konusu da şu: sen Fenerbahçelisin, Fenerbahçe'yi koruyorsun, dolayısıyla bizim işe müdahale etmemizi istiyorlardı.
Türkiye'den çok ciddi baskıların olduğu kesin. Ama ben şuna şey yapıyorum. Ya bunu sadece TFF çalışanlarına, yönetim kurulundaki insanlara indirgemek doğru değil. Yoksa evet o günkü demeçleri hatırlayın. Ya biz bir gün önce kulüpler birliği toplantı yapıyoruz. Bir kulübün başkanı ertesi gün başkan yardımcısı bana göndermiş. Ertesi gün çıkıyor diyor ki bu ateş üfleyerek sönmez. Ama bunlara en sert, en sert cevapları biz verdik. Bunların hepsi unutuldu. Ya benim olduğum yerde benim kulübüme zarar verilebilir mi? Ben buna izin verir miyim?
Sayın Başkan, Sayın Başkan,
Sayın Başkan, Aygün Özbek, Star Gazetesi.
Evet.
Öncelikle herkesten özür diliyorum ama bayağı bekledik çünkü. İki sorum olacak. Bir tanesi bir konuşmanızda devamlı yukarıda Allah var Ali Koç dediniz. Bunu biraz açıklar mısınız? Bunun altında yatan sebep neydi? Bununla ilgili ben çok merak ediyorum çünkü.
Bunun altında yatan sebep şu arkadaşlar. Genel kurulda 4 tane Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi çıktı. Sürekli beni eleştirerek, işte Fenerbahçe'ye karşı yanlış uygulamalarım olduğundan vesaire falan bahsederek beni istifaya davet ettiler. Aslında Fenerbahçe için nasıl çalıştığımı en iyi bilenlerden birisi de bahsettiğiniz arkadaştı. Ya insanda biraz vicdan olur, biraz insaf olur. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ya ben bu arkadaşa, o arkadaşın da olduğu, içinde olduğu şeydi. Ben şunu söyledim. Fenerbahçe küme düşmeyecek dedim. Ya ben bunu söyledim. 3-5 gün sonra bu arkadaş çıktı televizyon kameralarının karşısına. Bizi küme düşürün. Her gün ölmektense bir gün ölelim. Sonra geldiler, bizi küme düşürün. Peki ver yazı. Hayır ben veremem. Sen veremezsen ben nasıl işlem yapacağım? Ya böyle şey olur mu? Bir talebiniz varsa bunu yazılı olarak şey yap. Ha o zaman bir daha hainlik çıkacaktı. Bak Fenerbahçe'yi küme düşürün diyecekler. Hep hesap var çünkü. Bakın arkadaşlar bence esas sorun şurada. Ben bu süreç boyunca hep samimi oldum. Hep içtenlikle davrandım. Hem Fenerbahçe'ye karşı hem bütün kulüplere karşı. Ama karşımdakiler hiçbir zaman iyi niyetli değildi. Hiçbir zaman bana açık olmadılar. Geldiler benimle konuştular, gittiler, gittiler arkadan plan yaptılar. Evet.
İkinci sorum, 58. maddeyi ne zaman, niye o zaman uygulayıp 8 takımı düşürmediniz?
Türk futbolunu düşündüğüm için. Çok açık ve net. Yani bunun ekonomisi düşünün. Kulüplerin inanılmaz borçları, banka borçları vesaire falan var. Yani Türkiye'de futbol kalır mıydı?
Sayın Başkanım. Sabah Gazetesi Fatih Doğan. Başkanım buradayım.
Ha buradasın. Peki Fatih Bey.
Başkanım iki sorum var. Birinci sorum sizin Genelde öngörüleriniz hep doğru çıktı ve toplum artık size bu anlamda iade itibarda bulunuyor. Ben Fenerbahçeli Mehmet Ali Aydınlar olarak değil, spor adamı kimliğinizle sormak istiyorum. Çünkü sizinle birlikte aynı öngörüyü yapan birçok insan şu öngörüde bulunuyor. UEFA bu işi burada bırakmayacak. Türkiye'ye dönüşüm olacak. İsviçre'de olduğu gibi, Yunanistan'da olduğu gibi Türkiye'de de yeniden bir düzenleme, yani normlarda yer alan kamu vicdanı rahatlatacak şampiyonlukların el değiştirmesi ve ekonomik paylaşımların yeniden düzenlenmesi konusunda bir yaptırım uygulayacak şeklinde bir beklenti var. Ben Fenerbahçeli Mehmet Aydınlar olarak değil, bir spor adamı, bir futbol adamı olarak Mehmet Aydınlar'dan sizin bu görüşünüzü merak ediyorum çünkü değer veriyorum. İkinci sorum Fenerbahçe ile ilgili emanetçi kelimesinin altını çizerek konuştunuz. Bunu da açarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi birinci sorunun cevabı olarak şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bizim konuları iyi irdelememiz ve iyi yorumlamamız, iyi muhakeme etmemiz gerekiyor. Bakın Mayıs ayında UEFA Kongresi Londra'da toplandı. Ve orada bir takım kararlar aldı. Ben o kararları okuyunca eyvah dedim. Bir, şikede dedi zaman aşımı kalkmıştır. Zaman aşımı yoktur. İki, şike konusunda ülke federasyonları gerekli yaptırımları uygulamazsa UEFA direkt uygulayabilir dedi. Ya ümit ediyorum, dua ediyorum. İnşallah bu iş burada bitmiştir. Arkası gelmez. Şey konusuna gelince, emanetçi konusuna gelince çok açık. Bence ilave bir yoruma gerek yok.
Sayın Aydınlar, Turkuaz Medya'dan Sedat Tunalı ben.
Evet.
Bütün süreç boyunca bütün çözüm önerileriniz ya duygu dünyanızla ilgiliydi ya da maddi kaygılarla ilgiliydi. Yani ya Fenerbahçeliliğiniz öne çıkıyordu ya da kulüplerin Türk futboluna uğrayacağı zarar. Bu süreçte,
Artı sosyal, toplumsal boyutları.
evet, bu süreçte toplumsal ahlakın ya da sportif ahlakın hiçbir yeri yok muydu?
Bakın ben şunu söyleyeyim. Benim için en önemli şey ahlaki değerlerdir, etik değerlerdir. Ben bunlardan asla taviz vermem. Ben süreci sonlandırmadık biz arkadaşlar, farkındaysınız. Sonlandıramadık. Eğer süreç sonlanmış olsaydı o zaman bugün ben federasyon başkanı olsaydım bu soruyu bana sorma hakkın olurdu.
Teşekkür ederim. Bir şey daha var. Siz 22 yıl önce Fenerbahçe'de yönetime başladığınızı söylediniz. Fakat Fenerbahçe'nin mevcut başkanı bir televizyon programında sizin yaşadığınız bir manevi acıya atıfta bulunarak işte o kendisini toparlasın diye voleybolu ona teslim ettik gibi bir şey söylemişti.
Bununla ilgili siz çok konuşmadınız. Düşüncenizi merak ediyorum.
Arkadaşlar, bu konuda konuşacak bir şey yok yani. Bir defa hepimiz insanız. Hepimizin değerleri var. Ama o bilginin de yanlış olduğunu ifade etmek isterim. Ben voleybol şubesini 2007 senesinde sponsor oldum, aldım. 2008 senesinin Şubat ayında Fenerbahçe Chelsea maçı için oğlum Kıbrıs'tan gelmişti. Ya son kez ben oğlumu Fenerbahçe Vakıfbank maçında gördüm. Ve oradan havaalanına uğurladım. Evet arkadaşlar, devam edemeyeceğim. Çok teşekkür ederim. Katıldınız. Ama şunu unutmayın. Ben hep doğrunun yanında oldum. Hep ahlakın ve ahlaklının yanında oldum. Öyle olmaya devam edeceğim. Tarih gerçekleri gerçekten yazacak. Kim Fenerbahçeli, kim değil, kim hain, kim gerçek Fenerbahçeli, bunu herkes görecek, bunu tarih yazacak. Tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.